Merhaba sevgili dinleyiciler. Zamane Mikrofonu'nun ilk podcast yayınına hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir yolculuğa çıkıyoruz. Belki uzun, belki meşakkatli, belki de sürprizlerle dolu bir yolculuk bu. Ama en kıymetlisi şu anda birlikte başlıyoruz. Başlamak. İlk podcastimizin ismi Başlamak oldu. Kulağa basit geliyor ama aslında koca bir dağın zirvesine atılan ilk adım. Sıfırdan bire geçebilmek mesela. Düşünceden gerçeğe, hayalden eyleme, gerçek adımları atabilmek. Bazen en zor şeydir başlamak. Çünkü zihnimiz gün içinde onlarca kez sorar. Ya yapamazsam, ya başaramazsam. Ama Simyacı'nın yazarının da ifade ettiği gibi çok güzel bir cümleyle ifade ediyor. Bir gün ya başaramazsam korkusunun hiç denemedim pişmanlığından daha hafif olduğunu anlayacaksın. Korku. Korku esasında çoğu zaman başlamanın önündeki en büyük duvar. Ama unutmayalım ki hiçbir yolculuk başlamadan bitmedi. Başlamak işin yarısıdır. Aristoteles böyle söylüyor. Evet dostlar, ben de bugün bu podcastle başlıyorum. Sizinle düşünmeyi, konuşmayı, paylaşmayı, kültürden edebiyata, tarihten sanata, insan ruhundan teknolojiye uzanacak bir yolculuğa birlikte çıkmak istiyorum. Ama en anlamlısı bu yolculuğun ilk adımında sizlerle birlikteyim. Başlamak cesaret ister çünkü bilinmez bir karanlıktır. Ama karanlıkla savaşmanın tek yolu küçük de olsa bir ışık yakabilmektir. Bu podcast'te ben bunu hedefliyorum. Küçük bir ışık. Ama sizin yüreğinizde yankı bulursa eğer bu ışık, birlikte kocaman bir aydınlığa dönüşebiliriz. 1000 millik bir yolculuk tek bir adımla başlar. Sevgili dostlar, eğer siz de uzun zamandır bir şeylere başlamak istiyor ama erteliyorsanız, bu bölüm sizin için küçük bir davet olsun. Küçük bir adım atın. Bugün, şimdi. Çünkü mükemmeli beklerken geçen zaman en büyük hırsızdır ne yazık ki. Başlamak için mükemmel olmak zorunda değilsin. Ama mükemmel olmak için başlamalısın der Ziglar. Bir kitap mı yazmak istiyorsun? Bir dil mi öğrenmek istiyorsun? Hayalindeki bir işi kurmak mı istiyorsun? Ya da sadece kendinle barışmak mı istiyorsun? Ne olursa olsun şunu unutmayalım. Başlamak bir eylemdir ve her eylem bir değişimin tohumu olabilir. Ve unutmayın, başlamaya cesaret edebilen yolun yarısını geçmiş demektir.
Bir şeylere başlamak biliyorum yani çoğu zaman bir savaş gibidir ama bu savaş dışarıda değil, insanın kendi içindedir aslında. Kendimizle, korkularımızla, ertelemelerimizle, bahanelerimizle her zaman bir savaş halindeyiz. Sabahları güne başlamakta bile zorlandığımız anlar olur. Yani uyanıyoruz, güne başlamakta bile zorlanıyoruz özellikle şu son teknoloji yıllarında. Düşün gün içerisinde uyandıktan sonra artık kaç defa yarın başlarım dedin? Kaç kere bir defterin ilk sayfasına yazı yazmak için hazır olmayı bekledin? Bunu bir düşünün. Ama aslında başlangıçlar hazır olununca değil, cesaret edilince gerçekleşir. Her daim yarın başlarım, sonra başlarım. Hafta içindeysek hafta başında başlarım. Hele pazartesi bir gelsin, hele önümüzdeki ayın ilk günü gelsin. Hep bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde bizler ne yazık ki erteliyoruz. Ne demiştik? Başlangıçlar hazır olununca değil, cesaret edilince gerçekleşir. Bir kapıyı açmak için bütün evi inşa etmemiz gerekmez. Sadece o kapıya yürümeye niyet etmemiz bizim için yeterli olacaktır. Eylem korkuyu yok eder. Çok güzel bir söz. Ertelemek ise onu büyütür. Tekrar söyleyeyim. Eylem korkuyu yok eder. Ertelemek ise onu büyütür. David Schwartz. Başlamak sadece bir süreç değil, bu sürecin en büyük kırılma anıdır. Hayatın ikiye ayrıldığı o ince çizgi esasında öncesi ve sonrası. Başlamadan önceki sen ile başladıktan sonraki sen asla aynı olmayacaksın ve aynı da değilsin zaten. Her yazarın ilk satırını yazarken içinin titrediğini bil. Her konuşmacının aynı şekilde ilk kelimesini söylerken boğazının düğümlendiğini de bil. Her sanatçının yine aynı şekilde ilk fırça darbesini korkuyla attığını. Ama sonra ne oluyor? İkinci adım, sonra üçüncü adım ve bir bakarsın yolda yürümek değil, aslında koşmak başlamış. Martin Luther çok güzel bir söz söylüyor aslında bu noktada. İlk adımı at, yolu görmesen bile merdivenin tamamını görmek zorunda değilsin. Yani merdivenin tamamını ya da yolu tamamını görmemize gerek yok. Her şey küçük bir adımla başlıyor. Uzun yollar küçük bir adımla gidiyor. Bu podcast de böyle bir adım benim için. Sadece konuşmak için değil, paylaşmak, düşündürmek, ilham vermek için buradayım. Burada kimi zaman dostlar çocukluğumdan bahsedeceğim, kimi zaman bir kitapta altını çizdiğim cümleden, kimi zaman tarihten bir anı getireceğim, kimi zaman geleceğe dair bir düş. Ama hep birlikte hep yeniden başlayacağız. Çünkü hayat Bir kez başlamaz, her gün yeniden başlar. Her sabah, her nefeste, her cümlede, her yeni gün hayatın bize sunduğu boş bir sayfadır. Nasıl dolduracağın sana bağlıdır diyor Henry David. İsimlerin çok fazla önemi yok. Bunu bir anonim bir şahıs da söylemiş olabilir ama çok güzel bir cümle. Her yeni gün hayatın sana sunduğu boş bir sayfa, nasıl dolduracağın sana bağlı. Evet, yepyeni bir güne uyanıyoruz. Bir önceki günde kalan şeyleri unutup ya da hatırlamayıp sabaha bambaşka biri olarak doğabiliriz. Sabah aldığımız ilk nefes bizim için yeni bir başlangıç olabilir. Büyük hayallerimizi gerçekleştirmek için atacağımız ilk adımın anı olabilir. Sevgili dostum, şu anda beni nereden dinliyorsun bilmiyorum. Belki yolda yürürken, belki bir kahve içerken, belki gece yalnız başına otururken dinliyorsun bu bölümü. Ama içinden geçen o yapmak istiyorum cümlesini duyuyorum. Duyuyor gibiyim. Kendimden de o cümleyi duyuyorum çünkü. Bunu bütün insanlar söyler. Ama ama ifadesini susturalım. Çünkü ama dediğimiz şey bizim için sadece bir sis perdesi. Gerçeğin ta kendisi şu: sen başlarsan dünya sana yol verir. Mevlana Celaleddin Rumi ne güzel söylemiş. Evren sen bir adım attığında sana 1000 adımla gelir. Kendi yolculuğuna çıkmak için en doğru zaman şimdi. En doğru yer burada. En doğru kişi sensin. Ve bu bölüm sana sadece bir şey söylemek istiyor. Başla. Küçük de olsa, eksik de olsa, korkarak da olsa başla. Biliyorum, herkes bir şeyleri yapıyor gibi görünüyor. Bunun ben de farkındayım. Sosyal medyada her şey kusursuz, herkes başarılı. Ama kimse ilk adımlarını göstermiyor. O titreyen elleri, o sabahlara kadar süren başlasam mı sorularını. İşte bunu ben göstereceğim dostlar. Çünkü bu podcast bir başarı hikayesi değil, bir başlangıç hikayesi olacak. Ve her başlangıç potansiyelin bir tohumu gibidir. Sen yeter ki o başlangıcın toprağa düşmesini izin ver. Geri kalan zaman, emek ve niyet illaki bunlarla birlikte filizleniyor. Gün gelecek, dönüp bugüne bakacaksın ve diyeceksin ki iyi ki başlamışım. Bir şey için değil dostlar, kendimiz için başlayacağız. Çünkü bizim hikayemizi ancak biz başlarsak yazmak zorunda kalacağız ve yazacağız da. Bugün burada ilk bölümde sadece bir yayına değil, belki de kendi iç yolculuğumuza da çıkmış olduk. Hatalarımız, eksiklerimiz olabilir, affola. Dinlediğiniz, eşlik ettiğiniz, bu ilk adımda yanımda olduğunuz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Ve şunu unutmayın dostlar, başlamak en büyük devrimdir.